Dizi Bülteni kanalımıza hoş geldiniz. Kanal D'nin en taze dizisi Kraliçe her hafta çarşamba akşamları saat sekizde ekranlara geliyor. Başrollerinde Burcu Özberk ve Gökhan Alkan'ın başrolünde yer aldığı dizi yayınlandığı ilk haftalarda yoğun ilgi görse de beklenen reyting oranlarına ulaşmayı başaramadı. Bir süredir reytinglerin düşmeye başlamasıyla birlikte final söylentileri de hız kazanmaya başladı. Özellikle sosyal medya platformu Twitter üzerinde dizinin sezon sonunda ekranlara veda edeceğine dair iddialar yer alıyor. Dizinin beşinci bölümü ile ilk on program arasına giremedi. Dizi tüm ilişkiler kategorisinde on birinci olurken A B grubunda on dokuz ve A B C bir grubunda ise on dördüncü oldu. Dizinin reytinglerinin düşmesinin ardından erken final iddiaları sosyal medyanın en çok konuşulan konularından biri oldu. Kraliçe dizisi Haziran'a kadar devam, sonrasında ise yapım ve kanal karar verecek. Şu anda herhangi bir final haberi yok. Siz de dizinin final olmasını istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.